Kovalıyor beni mahşer atlıları. Nefes nefeseyim ve hiçbir hevesim yokken. Bu hengamede bir sana tutundum. Ne yanımda ordularım var ne sarayım. Öyle yoksunum her şeyden. Koştum da sana tutuldum. Haberin var mı papatyalardan? Hani herkesin bir seni seviyor, sevmiyor uğruna yolduğu. Merhameti kırpacak makaslarım yok benim. Senin merhameti köşe bucak taşıyan bakışların var. Benim o merhamete muhtaç bir kalbim. Bir annenin şefkatli ellerine bırakmak gibi kendimi. Diriyken ölmeyi bu çağın çocuklarından öğrendim. Bir şehrin acımasız sokaklarında çok bekledim. Sahi haberin var mı papatyalardan? Sürgün yerleri var bu dünyanın, annesinin göğsünden düşüp solan çiçekleri var. Nice Züleyha düşünde yarım kalan aşkları var. Zindanlarında masumiyeti unutulmuş Yusufları var. Postalları kana bulanmış sözde barış elçileri, sökülmüş kalpleri var bu dünyanın. Göğün rengi artık bulanık bombalardan. Rengi karaya çalmış yavruları var. Mahşer benim içimde Züleyha ve bu mahşere sessiz suskunlukları var bu dünyanın. Değiştiremiyorsa hiçbir aşk, hiçbir sevda, neye yarar o zaman bu göğsümüzde taşıdığımız? Yük değil de ne o zaman bu bağrımızda soluduğumuz? Kim o zaman bu sönük yangında çığlığı arşa çıkanlar? Haberin var mı papatyalardan? Hani o herkesin bir seviyor, sevmiyor uğruna yolduğu papatyalar ve nedensiz çatlarcasına koşan atlardan haberin var mı? Rengi solmuş, duvarları çatlamış, sıvaları dökülmüş hayatlardan beni anlayacağın gün, öldüğüm gün olmasın. Mezar taşlarının ıssızlığına terk edilmiş papatyalar, kefenleri kırmızıya dönmüş inananlarının. Bir asa değil istediğim bu denizi yaracak. Bir merhamettir istediğim senden. Sanki herkesten sakladığın var, sanki duysa herkes yanacak. Bu yangına ben, bu suya sen düşmüş gibisin. Bir damlana muhtaç yazgım var benim. Düşsen kurtulacak papatyalar. Düşsen kurtulacak papatyalar.